Teizm, evreni kim yarattı, ölüm sonrası ne olacak sorularına cevap olarak Tanrı düşüncesini veren inanç sistemi. Bu düşüncede Tanrı her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, adaletli, merhametli. Deizm, Tanrı'nın varlığını ve onun alemin ile sebebi olduğu kabul eder ama peygamberliğe inanmaz. Tanrı var ama evreni yarattıktan sonra müdahale etmemişti. Agnostizm, bilinemezcilik, Tanrı'nın varlığı veya yokluğu kanıtlamayacağının dolayısıyla bir bilinmezliğin olduğunu, bu konuda hiçbir şey söylenmemesi gerektiğini savunur. Ateizm, tanrısızlık, Tanrı'nın varlığını reddetmekle kalmaz, aynı zamanda onun yokluğunu kanıtlamak için deliller getirmeye çalışan bir akımdır. Temelinde tabiatçılık vardır. Materyalizm, maddecilik, var olan gerçek sadece madde, her şey maddeden türemiştir. Materyalizm metafiziği reddeder, ateizm inancının temelini oluşturur. Pozitivizm, olguculuk, metafizik temelleri olan inançların yerine olguları ve mantığı koyar. Deney yoluyla elde edilmeyen hiçbir bilgi kabul edilemez. Kurucusu Auguste Comte. Nihilizm, türlü bir şeycilik. En önemli temsilcisi Nietzsche. Kişi herhangi bir tanrı düşüncesini kabul etmiyor. Sekülerizm, dünyevileşme demektir. Bahailik, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'dan alınmış bir esaslarla kendilerini yeni bir din gibi gösteren harekettir. En'am Suresi ve Lokman Suresi Allah'ın isim ve sıfatlarıdır ile ilgili bilgilerin verildiği ayetlerdir. Yahudilik, On Emir, Tanrı'nın ismi Yenova, Peygamber Hazreti Musa, Kutsal Kitap Tevrat, din adamları Hanam, Haç mekanı Ağlama Duvarı Yahudilik, Takkereri Kippa, kutsal sembol yedi kollu şamdan Davut Yıldızı, mabetleri sinagog veya havra, ritüel ibadet yeri. Yahudilik için kullanılan kavramlar: İbrani, İsrailli, İsrailoğulları, Yahudi, Musevi. Hristiyanlık, Tanrı inancı, Baba, Tanrı, Oğul Hazreti İsa, Kutsal Dun, Teslis. Peygamber Hazreti İsa, Kutsal Kitap İncil Kitabı Mukaddes, sembol haç işareti, sakramentler, vaftiz, ekmek, şarap, güçlendirme, nikah, son yoğlama, kutsal mekan, kilise. Problemi. Kur'an'a göre insanın dünyaya gönderilme amacı denemedir. İnsan dünyaya ahlaki açıdan sınanmaya gönderilmiştir. Akıl ve özgür irade vermiş, seçimlerinden sorumlu olacağı bildirilmiştir. Hz. İsa'nın çarmıhta öldükten sonra dirilişini anma amacıyla kullanılan dini bayram Paskalya. Hz. İsa'nın doğuşunun hatırası için kutlanan dini bayrama Noel. New Age hareketi, doğaüstü güçlere inanma. Science Doğu, öğretilerin kızıyı mutluluğa ulaştıran temel bilgiler sunduğunu.